Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinden güzel görüntülerle sizlerleyim. Birbirine yakışan Türkiye'nin başarılı oyuncuları tekçe Türkiye'de değil başka ülkelerde de sevilerek izleniyor. İzlenilen çiftlerin mükemmel görüntülerini, en son paylaşımlarını bir araya toplayıp kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım sizler de paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.